Seyr ve sülûktan yani tasavvuf yolunda ilerlemekten maksat nefsi tezkiye ve kalbi tasfiye etmektir. Yani nefsi ve kalbi hastalıklardan kurtarmaktır. Bakara sûresinde kalplerinde hastalık vardır mealindeki dokuzuncu ayet-i kerimede bildirilen hastalık tedavi edilmedikçe hakiki iman ele geçmez. Bu afetler var iken akl yoluyla kalpte hasıl olan iman îmânın suretidir. Çünkü nefs bu imanın tersini istemekte, küfründe inat ve ısrar etmektedir. Böyle iman safra hastasının şekerin tatlı olduğuna iman etmesi gibidir. Her ne kadar inandım dese de vicdanı şekeri acı bilmektedir. Safrası düzeldikten sonra şekerin tatlı olduğuna hakiki iman hasıl olur. İmanın hakikati de nefsin tezkiyesinden ve kalbin itminanından sonra kalpte hasıl olur. İtminan hakiki inanmak demektir. İşte böyle hakiki iman yalnız evliyada bulunur ve elden gitmez. Yunus sûresinde biliniz ki Allahü Teala'nın evliyası için azap korkusu, nimetlere kavuşmamak üzüntüsü yoktur. Mealindeki altmış ikinci ayet-i kerimedeki müjde böyle iman sahipleri içindir. Allahü Teala hepimizi bu kâmil hakiki imanla şereflendirsin. Amin.